Evet, dizdiğimiz mezgitleri arkadaşlar şimdi tavaya sıfırdan koyuyoruz. Tavayı daha önce ısıttık arkadaşlar. Isınmış tava. Şurada yağ akmasın diye bu şekilde tutun. Kapatın üzerine, ters çevirin. Mezgit burada. Kenardan nazikçe alın. Aldık. Çiçek gibi duruyor. Ondan sonra yanmış yağımızı üzerine döküyoruz. Bu kadar. Daha sonra çevirme yöntemini de tekrar göstereceğim. Bunun pişme yöntemi de şu şekilde oluyor arkadaşlar. İkide bir çevirmemek için balıkların şu kenarlarının kızardığını göreceksiniz. Balıkların buraları ve kuyrukları kızardığı zaman pişmiş ve kızarmış demektir. Onu çevireceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kenarlarına bakıyoruz. Kenarları kızarmış. Demek ki bu pişti, kızardı, güzel kıvama geldi. Bunu ters çevireceğiz. Nasıl yap- yapıyoruz? Tabağımızı kapatıyoruz. Sakin, stres yok. Elimizi bu şekilde tabağın üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Yavaşça buradan tutuyoruz, destekliyoruz bunu çünkü balıklar düşmesin. Yağını süzüyoruz. Süzdükçe çeviriyoruz. Tava yukarı geliyor. Ve çiçek gibi oldu. Tekrar geri koyuyoruz arkadaşlar. Şu kenar köşesinden yanmayacak şekilde tutuyoruz. Yavaşça, sakince koyduk. Bitti. Bundan sonra ne yapıyoruz? Yağımızı üzerine gezdiriyoruz. Biraz da böyle piştikten sonra servise hazır. Afiyet olsun. Ne şekilde yapılacağını, yanmadan bunu ne şekilde çevireceğimizi göstereceğim. Sakin oluyoruz öncelikle. Tabağa koydum. Elinizi şöyle koyun arkadaşlar. Ondan sonra içindeki yağı güzelce süzün. Süzdük. Sakince nar gibi çıktı. Sonra yemek tabağınıza servis.